Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir puana göre verilecek zam oranının hesaplanmasını göstermek istiyorum. Kullanacağımız fonksiyon çapraz ara, X lookup yeni fonksiyonlarımızdan. Buna bak, nerede bak, ee, sabit F dört ile neyi getir? Buradaki zam oranlarını getir. Sabit, e, boşsa yok ve burada iki seçeneğimiz var. Ya küçüğüne ya büyüğüne eşleşecek. Küçüğüne eşleştirsek görmüş olduğunuz gibi sanıyorum bir hata yaptık, düzeltelim. Eksi bir olacak. Görmüş olduğunuz gibi her bir basamağı küçük değerinden verecek. Birazdan örnekleriz. Veya üst değerine gitmek için de e, burada bir kullanacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bu da üst değere getirecek. Ama burada ne üstü ne aşağı. Buradaki örneğin altmışsa altmıştan küçüğü elliye, altmıştan büyüğü yetmişe çevirecek şekilde bir değer var mı? altmıştan küçüğe yirmi otuz. Bakınız yapalım bir altmış değerini. altmış değeri burada ya yirmi ama altmış bir deyince değişecek bir sistemi nasıl kurabiliriz? İşte ona da mutlaktan yararlanıyoruz. Çapraz ara absolute'den, yani o toleransı öyle hesaplıyoruz. Yine çapraz ara bu sefer sıfırla bakıyoruz. Mutlak kullanıyoruz ve bu değerimizi ona veriyoruz. Sabitliyorum. Kendisinden çıkarıp toleransını hesaplamış oluyoruz. Geriye artık döndürülecek dizi aynısının kullanımı söz konusu F dört ile ve normal bir ile kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimdi değerlendirelim. seksen aldığında gördüğünüz şu puan ne oluyor? Düşük öyle böyle bizimki otuzu gösterdi. Ama seksen bir aldığında bakınız hemen üst dilimine getirecek. Yani toleransını düzgün hesaplayarak aşağı ve üst dilime geçirmek için kullanabilecek bir yöntem.